Ezgi'cim ne haber? İyi misin?
İyiyim.
Yardım edeyim mi sana ben birazcık?
Yok, teşekkür ederim.
Gel şunları ben götüreyim. Sen yarışmayı bırakma, kendini bırakma. Aa, kızarım şu an sana. Sen güçlü bir kızsın. Nedir senin yaşananlarla bir ilgin yok. Şu anki bu durumun bununla bir alakası yok. Senin bak yemeklerin yetişmedi.
İkramımız diyoruz,
Anne,
Hanımlar
oldu diyoruz.
şunu oraya koyar mısın?
bitti, tamam. Bu tartışmalar sona ersin. Buyurun. Kızımız yardım istemedi benden. Onu bir kez daha söyleyeyim. Ben kendim getirdim. Hadi tatlım sen diğerlerini de getir. Ben kendim teklif ettim. Evet olabilir. İnsanlık hali. Sinirler boşaldı, gerildi.
Olabilir.
O da kayınvalidesine üzüldü. Ama yarışma devam ediyor, etmeli. Çünkü hiçbir şey eksik değil. Sen herhalde pilavı kestin, pilavın dağılınca sen bir dağıldın değil mi? Tamam takılma ona ya. Biz tadına bakacağız. Gösterdin sen bize. Seninki nar gibi kızarmış. Hadi sen salataları getir tatlım. Hadi bozma moralini, devam et.
Ağlasa da sızlasa da yaptı. Hizmetini yaptı gelinim.
E tamam. Ezgi de yapıyor. Salatalarımız da geldi. Ne salatasıydı tatlım?
Mevsimsel.
Mevsim salatası. Sen perde pilavını gördüm ben o esnada oradaydım. Kestin dağılınca Allah dedin gitti.
Ayran mıydı size de?
Evet.
Dağılsın boş ver, pilavdır sonuçta.
Cuma finale hayatta gelmezler. Kaybettiklerini anladılar. Kesin diskalifiye olacaklar. Öyle hissediyorum.
Rabia Hanım, pişmemiş şeyinize biz dün 5 puan vermiştim ben.
Filiz Hanım, bu pişmiş mi?
Evet, pişirdim eti.
Lokum gibi olmuş mu?
Anlamadım.
Bak.
Beklediği için sert olabilir mi?
Sert. Kızım sert.
Her konunun içine atlıyor.
Tamam hanımefendiciğim, beklediği için sert olabilir mi diye size soru soruyorum.
Tamam.
Ama bak çiğneyemiyorum kızım. Sinir de var.
Tamam.
Çiğneyemiyorum.
Pişmemişti. Sinirlerini aldırdım ben bu arada. Çekimde izlersiniz.
Ama bak. Çok affedersin, şimdi çıkarıp da göstermem mi lazım kızım? Ağzımda bak çiğneyemiyorum.
Yok artık.
Değil mi?
Tamam teyze. Tamam. Ben geliyorum.
Sert mi et?
Bak gıcır gıcır ediyor.
Kıtır kıtır mı?
Evet gıcır gıcır bak.
Beklediği için olmuş olabilir. Sertleşmiş olabilir.
Sinir kızım, sinir sinir bak ağzımda geliyor.
Tamam.
Çiğ.
Hayır, siniri de ben koymadım içine.
Ama onu sen ayıklamak zorundasın kızım.
Niye?
Onu dikkat edeceksin, onu hani ağzımıza gelmemesi için.
Tamam. Tamam.
Hem pişecek.
Bir saniye yani niye bu kadar sinirleniyorsun yorumlara?
Evet çok sinirleniyorsun.
Nasıl sinirlenmeyeyim ama?
Sakin ol kızım.
Hayır, etin içindeki siniri ben nasıl şey yapayım?
Niye? Bıçakla alabilirsin ya da alırken söylersin.
Sinir olmasın diye.
Hanımefendiciğim alırken zaten bak çekimlerde de izlersiniz.
Hı.
Kasaba girdim abinin, hatta arka tarafa geçtim abi et doğrarken. Abi dedim sinirlerini alalım, kuşbaşı olarak doğrayalım dedim.
Tamam. Onu dedin. Pekala pişmemesine ne diyelim?
İyi, pişmediyse pişmedi. O da sizin kararınız.
Ama kararımız değil bak bizim kararımız değil.
Tamam bak, sizin yaptığınız yorumlara ben saygı duyuyorum.
Bu. Ama çok ters cevap veriyorsunuz.
Oldu mu?
Çok sinirli cevap veriyorsunuz.
Kızım.
A, düşüp bayılacaksınız ya.
Evet sakin sakin.
Azıcık bir şey olun yani. Ne bu?
Ne oluyor?
Güçlü ol, az bir iradeli ol, az bir güzel, düzgün cevaplar ver.
Sinirlenme yavrum, sinirlenme.
Tamam.
Yani yarışmaya katıldıysanız bunu yapmalısınız. Bazı şeylere.
Güler yüzlü davranmalısınız.
Tamam.
Hoş karşılayın.
Hemen bağırıyorsun, çağırıyorsun, üzülüyorsun, gidip ağlıyorsun yani.
Yorumlara hoş karşılayın.
Yapma kızım.
Ben sizin yorumlarınızı ağlamadım ki.
Ama yavrum bak da eti pişmemiş, sinir var diyorum.
Tamam olabilir.
Heh.
Tamam olabilir.
Sakin karşıla, bayana da bağırıyorsun, hepimize bağırıyorsun.
Evet, pilavı nasıl buldunuz Gülnur Hanım?
Pilav çok güzel tane tane olmuş.
Evet, pilav çok güzel.
Birazcık tuzsuz. Bana demek ki ben tuzsuz yiyorum.
Tuzsuz. Yok bana da tuzsuz
Bana normal geldi.
Bana
geldi.
Bana normal geldi.
tuzsuz geldi.
Eti nasıl?
Eti pişmemiş.
Pişmemiş. Ne kadar pişirdin Ezgi eti?
Eti pişmemiş.
45 dakika.
Salçalı üzerine salçalı su gibi yapmışsın.
45 dakika.
O da birazcık çiğ gibi, yani kızarmamış gibi duruyor.
Salçalı sos yaptım.
Salça pişmemiş mi?
Evet, kokusu var. Bilmiyorum artık, ben beğenemedim.
Afiyet olsun.
Salatanızı da yiyin lütfen. Onunla ilgili de yorum isteyeceğim birazdan. Necmiye teyze seni de dinleyelim ana yemekle ilgili.
Pilavın içi güzel. Dışının hamuru çok kabuk bağlamış.
Kabuk bağlamış.
Evet. Et sert duruyor.
Bak dişimi kesecek şimdi. Kalın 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 kabuk bağlamış.
Kabuk bağlamış ne demek?
Bak kızım bak ne kadar kalın. Kabuk bağlamış.
Çok mu pişmiş?
Hani kızarmış mı?
Evet çok pişmiş, çok pişmiş, kurumuş yani.
Çok mu kızarmış?
Salata tuz öldürmüş.
Ama yok kurumuş.
Tuz öldürmüş.
Yani çok acı.
Sünmüş mü?
Evet. Acı.
Çok
Acı mı?
Biraz acı geldi bana.
tuzlu olmuş.
Tuzlu.
Yok acısı yok.
Evet.
Tuzdan acı geldi. Tuzdan.
Aksine
Tuz acısı.
Tamam.
ben bir tek salatayı beğendim.
Ya.
Evet.
Afiyet olsun.
Bak tamam.
Yemeği beğenmediniz mi?
Yani hani pilavda çok kötü olmamış ama
Rabia Hanım, siz spor yapıyorsunuz da ondan salatayı çok beğeniyorsunuz.
yok alakası yok.
Yok ama tadı güzel.
Ne alakası var?
Salatanın tadı güzel.
Peki.
Yani pilavı da beğendim diyeyim.
Çok acı geldi.
Ama salatayı beğendim.
Vereyim canım sana böyle. Ufak ufak tatlılara geçeceğiz çünkü.
Bir şey beğeneyim bari.
Peki siz pilavı beğendiniz mi Şahide Hanım?
Tane tane olmuş ama tuzu az olmuş bana geldi.
Eti?
Eti de güzel.
Tuzu iyi. Tuzu iyi arkadaşım.
Tuzu iyi ya.
Sana
Tuzu bana da iyi.
Tuzu iyiydi.
iyi geliyor. Senin tansiyonun
Salata?
Demek ki
olduğu için.
Salatanın tuzu vardı.
Ha?
Salata?
Salata iyi.
Salata iyi, pilav iyi de ette evet bir sorun var Filiz Hanım.
Evde yaşamış.
Siz de fark ettiniz mi?
Evet.
Yani etin cinsinden mi pişirmesinden mi üzerindeki salça hiç pişmemiş.
evet, kokuyor
Çiğ çiğ
Yani
yani.
kalıyor yani ekşi
Evet.
kokuyor böyle.
ekşi duruyor salça.
Evet.
Ette de bir sıkıntı var. Artık sinirinden mi, etin siniri mi, Ezgi'nin siniri mi geçmiş bilmiyorum <laughs> artık.
Yani ağzıma geldi.
Bir sertlik var, bir...
Evet, gelin hanım çok sert.
Hayır, yemeklerimi savunuyorum, bağırıyorsun diyorlar ya. O kadar üstüme geldiler ki moralimi bozmak için uğraşıyorlar.
Ama pilavı güzel. Ben pilavını beğendim. Dışını birazcık daha az pişirseydi güzel. Mesela dün hiç pişmemişti dışı pilavı.
Pilavının içi çok güzel. Güzel olmuş.
Evet.
Tane tane
Bugün de fazla
Evet.
olmuş.
olmuş.
Dünkü pişmemişti.
Ama şey değil.
Etinde sıkıntı var Ezgi. Ette bir sıkıntı var ama pilavın gayet güzel. Salatan da güzel. Uzatın tabaklarınızı lütfen. Cennet çamuru tatlısı gelecek.
Alabilir miyim tabağınızı?
Siz de uzatın.
Şu pilavın dışı birazcık daha az pişseydi tam olacaktı.
Daha güzel olacaktı, evet.
Yoksa pilavın gerçekten çok lezzetli, perde pilavı.
Evet.
Ki perde pilavı da zor biliyorsunuz, bu haftanın mecburi yemeği.
İlk defa yaptım ben.
İlk defa mı? O zaman ellerine sağlık. 6 aylık gelin gayet güzel lezzeti, zordur o lezzeti vermek biliyorsunuz.
Eline sağlık, evet. Aynen.
Gayet güzel yapmış pilavı, tamamdır. Sadece dışı biraz fazla pişmiş.
Filiz Hanım, siz biraz bir şey yapın ya, gelininize az bir destek olun.
Evet.
Evet, siz de biraz konuşun.
Canlan, canlan.
Yani belki siz öyle
Canlan.
Lütfen, yarışma devam ediyor.
olunca gelin de sinirli oldu artık yani. Birazcık destek olun, bir şey olun.
Siz bırakmayın lütfen kendinizi.
Bir dünkü gibi olun. Dün kahkahalar patlatıyordunuz.
Sen kendini bırakma ki gelin de şey
Bugün de öyle olun.
Sinirden patlatıyordum da.
olsun.
Hadi hadi toparlanalım, geçti artık.
Ay dün neden sinirlendin de sinirden patlatıyordun kahkahayı?
Helva yüzünden patlamıştım dün de, bugün de.
Dün helvaya patlamıştı.
Tamam, bugün de bana patla.
<laughs> Filiz Hanım, kendinizi,
Yani bugün de bana patla.
Ama düşmesin anne.
keyfiniz yerindeydi, düzelmiştiniz, iyiydiniz.
Ama dün helvaya patladın ama maşallah kahkahaları basıyordun.
E ne yapsın, 24 saat ağlayacak mı yani, Allah Allah.
O da benim gibi sinirlenince gülüyor demek ki. Bir ara verin gidin dedi gelin yani, ama ne yaparsanız yapın gibisine. Gelin kaynana aynıydılar. Hiçbir şeyleri yoktu. Bir amaçları yoktu. Bir çabaları yoktu. Bugün hele kaynana hepten bitirmişti olayı. Kızdı gitti, ben yarışmayı terk ediyorum, işte gelmeyeceğim, yapmayacağım, niye beğenmediniz, niye ben emek verdim. Herkesin gelin emek veriyor. Bence bu gelin kaynana yarışmaya gelmez, diskalifiye olurlar.
Hepsi kurulup gelmiş bugün. Tatlım da kötü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.